Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynuyoruz. Stumble Guys serimiz her zamanki hızıyla devam ediyor. Ve Ankara'nın bunaltıcı yaz sıcağında sizin için video çekiyorum. Lütfen like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, Stumble Guys serimiz çok izleniyor. Görüyorsunuz 80, 40. Diğer videolarımızdan daha çok izleniyor. O yüzden izlenme sayısına göre yaptığımı söyleyeyim. Yani bir video çok izlenirse o seri devam edecek. Bunu da belirtmiş olayım. Hemen turumuza geçelim. Evet, Alaman askerimiz. Alaman çikolatası. Evet, gidiyoruz. Evet, bu haritayı zaten biliyorsunuz. Hilesi var bu haritanın. Evet, Almanya'nın 2. Dünya Savaşı hızıyla öne geçtik. Hayır. Amerika bizi itti. Hadi. Kestirmeye uçtuk arkadaşlar. Hemen geç sen kardeş. Hayır. Evet, koşuyoruz arkadaşlar. Buradan gideceğim. Buradan gitmek daha basit. Hop hop. İşte bu. Geç kardeş. Hop kardeş. Şimdi buraya geçeceğiz. Buradan buraya. O gelmeden buraya. Hop hop. Ah. Hayır. Arkadaşlar, bunu yaptığımız için kaybetme ihtimalimiz çok yüksek. Arkadaşlar, kaybedeceğim sanırım. İlk turdan kazanmak zor gibi. Arkadaşlar, kazanacağız. Son anda yetiştik. Buna da son dakika golü derler. Ve arkadaşlar, okulların kapanmasına az kaldı. Yazın çok fazla video gelecek. Ve lütfen yorumlara yazın. Yazın nereye gideceksiniz? Yani bu yaz okullar kapandıktan sonra nereleri tatile gideceksiniz ya da nereye? Lütfen bunları yazın. Ve bir şey demek istiyorum. Bayağı izlenen videolarımızda hiç yorum yok. Lütfen yorum yapın. Evet. Evet. Hayır. Normandiya çıkartmasının saldırısına uğradık. Arkadaşlar, savaş tarihini bildiğimden böyle konuşuyorum. Yani anlamadıysanız bir şey olmaz. Savaşla ilgili bir şey. Savaş tarihini sevdim, seviyorum da.
Hop. Bunun taktiği var. Hop hop hop. Dinozorcuk. Arkadaşlar harika bir taktik. Ve birinci olarak geçtik. Tabii daha sonradan bu Amerika tarafından alır. <laughs> Evet, şu an bu karakter sanırım şeytan. Ya, şeytan karakteriyle kazanacak mı? Keşke kazanmasaydı. <laughs> Kazanamıyor. Tabii öyle kötü bir karakterde yaparsan kaybedersin. Hey, bir de hile yapıyor. Evet, 8 yaptık. Daha ilk girişten finale ulaştık. Like atın. Ve arkadaşlar yakında Lego videoları da gelecek. Ve arkadaşlar canınızı sıkmak gibi olmasın ama lütfen yorumlara yani fazla konuşmam yani sinir bozucu mu değil mi lütfen yazın. Ona göre davranacağız. Hayır. Hayır. Hayır ya. Tam da yaz temalı haritada ölüyorum. Arkadaşlar buradan niye geçemiyorum? <laughs> Hop. Gelsen hoba. Herkes kaydırağa gitti, biz sona kaldık. Bu turu kazanamayız. Böyle kayma yapsak yapamam. Hayır. Hop zıpla. Bunları takılanlara yetişebiliriz belki. Oo, yetiştik bile. What? Ama yaklaştık arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, reklam gelmişti. Şimdi hemen bir çarkımızı da çevirelim. Asker, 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 asker. Puan çıktı, bu da iyidir. Bu puanlarla karakter falan alınabiliyor. Hemen bakalım. Aha, basamadım. Bakalım. Karakter. Benim 35 olmadığı için alamıyorum. Karakter değiştirelim. Karakter olarak biz Robin Hood olalım. Ondan sonra ten rengimiz var. Evet, böyle zenci olsun istiyorum. Animasyonlarda bu seçili. Efektler zaten kilitli. Karakterimiz hazır. Robin Hood geliyor.
Evet. Döne döne başım döndü. Arkadaşlar yine aynı harita. Yani sanırım bu klasik bir harita. Zaten bu oyunun 3 bölümdür videosu çekiyorum. Bu 3. Yani oyunu bile ben tam çözemedim. Yani Roblox mantığında olduğunu çözdüm o kadar. Ya bu ne ya? Arkadaşlar biz burada takıldıysak. <laughs> Hayır. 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 Arkadaşlar biz kaybettik. Kesin. İmzası atıldı. Şu an kaybediyoruz. Evet. Arkadaşlar bu arada bu oyunda harika bir şey yapmayı planlıyorum. Mesela burada bir parti modu var. Şimdi bu videonun açıklamasına parti kodunu gireceğim. Ve partimize join olabilirsiniz ya da isterseniz kendi partinizi oluşturup yorumlara yazabilirsiniz. Böylece partinize gelebiliriz. Benim adım oyunda eski adım olan Lego Gezgini. Mesela şimdi her parti oluşturduğumuzda değiştiği için oyundan çıkmadan arka planda bırakmanızı tavsiye ediyorum ki arkada kalsın. Evet arkadaşlar şimdi ben böyle bırakacağım. Kodumuz 21 326. Bu koda gelebilirsiniz. Ama tabii belli saatlerde onu açıklamaya yazarız. Evet. Dikkatli basmamız gerekiyor burada. Şu yandaki ninja'yı görüyor musunuz arkadaşlar? Onu gönderelim. Ben ninja'ya güveniyorum. Ninja, güvenini boşa çıkarma. Ninja yanıldı. Ustasından iyi eğitim alamamış. Hayır. Koşun. Arkadaşlar düşmemeliydik orada. Yoksa kaybederdik. Evet, eleniyorlar.
Lazer haritası gelsin ya. Aa, korsan haritası geldi arkadaşlar. Bu haritayı daha önce çektim mi hatırlamıyorum. Bomba uzak dur benden. Hey kral, paranı çalıp fakirleri dağıtacağım. Gel buraya. Robin Hood geldi. Kralı düşürün. Kral, fakirleri düşürün. Ben Robin Hood'um ve fakirleri dağıtırım. Hayır. Aa, kral bana fake attı. Kral düşsene kral. Kral, kral, kral. Paranı ver ya da düş. Hayır. Hayır, düşürmeyin beni. Hayır. Arkadaşlar ölüyoruz ama kurtulduk. Evet. Ve bu final haritası olduğu için zor. Bu haritada çünkü tek kişi kalmak zor. Hop, hadi sen ölmeye. Koşun. <laughs> Arkadaşlar şu an en pro oynayışımla oynuyorum. Dinozor kardeş, beni öyle geçemezsin. Arkadaşlar dinozor beni geçecek. Sonic var. Şu delik yüzünden kaybettik arkadaşlar. Tamam, dans edişini görmek istemiyorum. Geçin ekranı. Çıkma tuşu bile yok. Dans etme suratıma. Evet. Evet, karakterimiz son kaybedişten sonraki haller. Evet, ağlıyor. <laughs> Slogan düzelişini. Evet, şimdi hemen geçelim.
Ve arkadaşlar, az önce verdiğim parti kodunu girmeyin. Çünkü benim açıklamaya gireceğim kodu girmeniz gerekiyor. Çünkü bu oyuna geçtiğim için o kod silindi şu an. Arkadaşlar, bizim bir WhatsApp grubumuz var. Oraya katılmak istiyorsanız yani siz bilirsiniz. Ya katılmak isteyenler yazsın, bir şekilde katılır. Zıplayın. Yana. Hoba. Sonra Allah. What? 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 Hayır. Olmadı. Arkadaşlar videoyu bitirmem gerekiyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.